Arkadaşlar merhaba, Eskişehir Uysal Hidrolik'ten Aytuğ Uysal ben. Uzun zamandır video atamıyorduk, işlerimiz yoğun. Arada video için zaman bulamıyorum, öncelikle kusura bakmayın. Bugünkü arızalı direksiyon kutumuz Mitsubishi L iki yüz hidrolik direksiyon kutusu. Direksiyon kutumuz bu şekilde, daha yıkamadan bir bağladık tezgahımıza. Şöyle gösterelim. Öncelikle yıkayacağız. Milimizde korozyon var. Milimiz taşlanacak. Şöyle bir kare video çekmek istedim. Yıkadıktan sonra da temiz halini gösterelim. Ardından söküm işlemlerine başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, direksiyon kutumuzu yıkadık. Bayağı çalışabilecek duruma geldi. Şöyle gösterelim. Evet. Şimdi söküm işlemlerine başlıyoruz. Komple parçalayalım. Tüm parçalarını çıkartalım. Ardından videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, direksiyon kutumuzu komple parçaladık. Temizliklerini yaptık. Ee, değiştireceğimiz malzemeleri de çıkarttık. Şöyle size göstereyim. Öncelikle direksiyon kutumuzun içinin temizliği tamam. Tüm malzemelerimiz burada. Öncelikle milimizde sağ tarafta az bir korozyon, sol tarafta yoğun bir korozyon var. Milimiz taşlanacak. Korozyondan kurtarmamız lazım ki takmış olduğumuz tamir takımlarını, ağızlarını zımpara gibi yemesin, yağ kaçağına sebep olmasın. Taşladıktan sonra bir kare daha video çekerim. Şöyle gösterelim. Şu beyinimiz, şu beyin kovanımız, bunları da söküyoruz, sökülebilenleri, pratik olanları, içinin temizliğini yapıyoruz. Bunun burasında bir teflon var. Çoğunda o-ring çıkar. Bunun değişimine kadar da yaparız aslında. Ama bunda herhangi bir değiştirecek bir malzememiz yok. Şöyle gösterelim. Şu beyin alt keçemiz, bu beyin üst keçemiz, beyin alt rulmanımız, beyin üst rulmanımız. Şöyle yenilerini çıkarttık. Bu taraf sağ kafamız. Şöyle gösterelim. Sağ kafa o-ringi, sağ kafa keçesi, orta keçemiz. Şunlar da çıkan malzemelerimiz. Bu direksiyon kutumuza şöyle bir aksaklıkla karşılaştık. Direksiyon kutumuzun kovanı maalesef ki şu şekilde görüldüğü üzere kırık çıktı.
Muhtemelen darbe almış. Cıvatayı söktüğüm gibi parça elimde kaldı zaten. Biz de ne yapacağız? Bunun hemen yeni kovanını bulduk. Normal şartlarda üretilen bir parça değil. Elimizdeki çıkma direksiyon kutularından değerlendirip sağlam malzememizi çıkarttık. Şöyle temizliklerini yaptık. Bu kovanı kullanacağız. Müşterimize de bildireceğiz tabii ki de. Hatta bildirdik. İşte maliyet mecburen artmış durumda. Kendisine bilgi verildi. Ee, yapmamız doğrultusunda da bize söylendi. Şimdi direksiyon kutumuzun öncelikle milini taşlayalım. Taşladıktan sonra mili soğumaya bırakalım. Tamir takımlarını çaktıktan sonra da test cihazımızı alacağız. Test cihazımızı buraya taşıdık. Eskiden şuradaydı. Şöyle bir tezgah yaptık buraya da gördüğünüz üzere. Bar saatimizi de karşıya koyduk. Daha verimli bir şekilde çalışabiliyoruz bu sayede. Mili taşlayalım. Milin olması gerektiği parlaklığı, yüzeyi size net bir şekilde göstereyim. Ardından toplama işlemlerine devam edelim. Evet arkadaşlar, milimizi taşladık. Şöyle gördüğünüz üzere herhangi bir korozyon vesaire kalmadı. Böyle olması lazım işte. Keçenin ağzını yırtacak, zarar verecek herhangi bir küf, korozyon olmayacak. Şöyle tertemiz oldu gördüğünüz üzere. Olması gerektiği gibi. Piston sekmanın altındaki o-ringimizi de değiştirdik. Ölçüden bayağı düşmüş. Normal şartlarda çapı elli milimetre olması gerekirken kırk dokuz nokta seksenlere kadar düşmüş. İçerisindeki o-ring bayağı ezilmiş. Bu da basınç kaçaklarına sebep olur. Direksiyonumuzun ağırlaşmasına sebep olur. Bunu da orijinal ölçülerine getirdik geri. Şimdi toplama işlemlerimize başlayacağız. Direksiyonumuzu toplayıp test cihazımıza bağladığında, bağladığımızda daha doğrusu e, videomuza devam edelim. Direksiyon kutumuzun montaj işlemlerini bitirdik. Şu an test cihazına bağladık. Gerekli bağlantılarını yaptık. Şöyle gösterelim. Şimdi çalıştıralım. Birlikte bir test edelim. Bakalım basınçlarımız nasılmış. Buradaki saatten gözlemleyelim. Ortalama seksen doksan barlara kadar çıkacağını düşünüyorum. Birlikte izleyelim arkadaşlar. Gayet yumuşak. Evet, dediğim gibi seksen doksan barlara kadar rahatlıkla çıkıyor basıncımız.
Milimiz temiz. Fazla da sıkıştırınca pompa kasıyor. Evet, gördüğünüz gibi direksiyon kutumuz gayet güzel bir hale büründü. Basınç altında gayet yumuşak. Herhangi bir yağ kaçağımız kalmadı. Gereken tüm malzemelerini değiştirdik. Bu direksiyon kutumuzun maliyetini arttıran işlem kulesinin, yani şu malzememizin maalesef ki kırık olarak çıkmasıydı. Ama yapacak bir şey yok. Ee, en azından orijinal kutu. Yan sanayi kutular bu kadar kaliteli malzemeyle üretilmiyor maalesef ki. Daha kısa sürede altı ayda, üç ayda e, yağ kaçakları, tıkırtı sesleri vesaire başlıyor. Bu direksiyon kutumuzun her şeyini değiştirdik. Basınçları gayet güzel. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanmanızı diliyoruz. Ee, videomuzu da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizim hakkımızda daha fazla bilgi alabilmek için uysal hidrolik direksiyon nokta com adresine girerek bizlerle irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler.